Efendim yeni bir programla karşınızdayız. 360 Sohbetler. Şu anda nefis bir manzaranın olduğu yerdeyiz. 360 Sohbetler şöyle bir şey. 360 derece video formatında çekiliyor. Ve konuklarımız olacak tabii. Konuklarımızın ilki tabii ki Serhat Kotak olmalıydı. Serhat Kotak'la birlikteyiz. Tabii siz isterseniz her an bizim nerede olduğumuzu cep telefonunuzla görebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Serhat Bey, selam.
Merhabalar efendim.
<laughs> Dedim ki ya stüdyoda yapıyoruz bu sohbetleri. Niye biz çıkmıyoruz sokaklara?
Yok canım, bunu daha önce niçin yapmadık diyecektim ben de yani. <laughs>
<laughs> Yani stüdyoda tıkılmaktansa hem nerede olduğumuzu insanlar görsün, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güzelliğini görsün.
Tabii. Aynen öyle, ülkemizin güzelliğine bakın yani. Gün batımında.
Aynen. Deniz kıyısında. Hatta şu an üstüme deniz şeylere damlaları geliyor yani dalgaların.
Aynen bundan da evet.
Ve hani hep de söyleriz aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti belki de dünyada en güzel güneşin battığı yerlerden bir tanesi.
Evet.
Biz de tam gün batımında sohbet edeceğiz. İçeriğimiz tabii ki Cumhurbaşkanlığı, işte
Şimdi orada bir problem olabilir çünkü böyle bir güzel bir manzarada yani biraz odaklanamayabilirim yani.
bunu konuşmuyor. <laughs> Aslında ben şöyle bir şeyle girmek istiyorum Serhat abi.
<laughs>
Abi diyorum. Şöyle bir şeyle girmek istiyorum. Bunu çok fazla dillendirmeye başladım son zamanlarda. Yorumunu merak ediyorum. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gerçekten cennet.
Evet.
Yani deniziyle, kumuyla, yaşamıyla, havasıyla muhteşem. Bana göre bu ülkeyi bize cehenneme çeviren, yaşam koşulları açısından, yaşam standartları açısından bana göre siyasetçiler ya da siyasetçi demeyeyim de yöneticilerimiz.
Evet.
Yani tepeden tırnağa, işte bunun içerisinde müsteşarı da var, memuru da var, biz de varız. Yani bu yapıda inanılmaz düzeyde yıllardan beri böyle bir saçma sapan bir sisteme gelinmiş ve şu anda cennet vatan bize cehennem oluyor.
Hayatın keyfini çıkaracağımıza böyle bir cennet içerisinde aslında devamlı problemlerle uğraşıyoruz değil mi?
Aynen.
Yani tespitin tabii ki %100 doğru. İşin ilginç yanı ama işte. Bütün nüfusumuzda teke tek sorsak bile aynı cevabı alacağız. Yani hem problemin parçasıyız hem de problemden şikayet ediyoruz.
Evet, yani hem de
Tespitlerimiz de doğru.
evet.
<laughs>
Hayır, şöyle de düşünüyorum. Şimdi bu ülkenin kurucularından birisi rahmetli baban.
İsmet Kotak.
Evet.
Onlar bu ülkeyi kurarken böyle bir rüyada değillerdi diye düşünüyorum. Çünkü kurucular için sistem o günkü koşullarda en mükemmel sistemdir.
Tabii.
Sistemi sadece insanlar içerisine girdiğinde değişebilir.
Tabii ki.
Yani bugün biz sistemi değişsek bile, bugün gördüm mesela başkanlık sistemi, işte toplumun %60'ı başkanlık istiyormuş ama yani konu,
Çok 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 garip bir şey aslında.
evet, bunu dillendirilebilir.
Bunun bu şekilde dillendirilebilmesi yani bu konuda epey <laughs> konuşabiliriz aslında.
Evet, yani sistematik olarak aslında Cumhurbaşkanlığı seçimlerini bir kenara bırakmak istiyorum. Sistematik olarak yani biz bir şeylerin parçasıyız ve biz bugün yeni bir sisteme bile geçmiş olsak yarın o sistemi ne hale getireceğiz bilemiyorum. O yüzden biraz da sistem mi, biz mi, mantalite mi? Yani bir sürü sorularım var aslında.
Şimdi çok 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 müthiş bir nokta aslında. Yani girdiğin nokta. Ben biliyorsun yıllarca Amerika'da yaşadığım için başkanlık sisteminin belki de en başarılı şekilde icra edildiği, uygulandığı bir yerde yaşadım.
Uygulayan. Evet.
Ve bu sistemin içerisinde de öğrenci de oldum, iş adamı da oldum, diplomat da oldum. Yani değişik taraftardan bunu inceleme ve yaşama fırsatı elde ettim.
Evet.
Bir de buraya geldim. Burada da herkesin başkanlık sistemine ciddi bir özlem duyduğunu gördüğümde bana yani trajikomik geliyor aslında. Çünkü parlamenter sistemde bir sıkıntı yoktur. Oturup parlamenter sistemi detaylı bir şurada şu anda konuşacak olsak hiçbir sıkıntı yoktur. Parlamenter sisteminde çok başarılı bir şekilde uygulandığı örnekler dünyada çok var.
Var.
Avrupa, yani Avrupa'nın parlamenter sisteminden bahsediyorum. Almanya'sı var, bunun Hollanda'sı var, İsveç'i var. Yani gidebilirsiniz ama bunların hepsi parlamenter sistem. Bu parlamenter demokrasiler çalışıyor da bizim ülkemize geldiğinde mi çalışmıyor?
Evet.
Yoksa biz mi çalıştırmıyoruz? Şimdi hem sistemi biz almışız. Hiçbir sistem tabii ki %100 mükemmel değildir.
Muhakkak
Bunu siz ne derece kullanabilirsiniz yararınıza, ne derece daha çok takoz çıkararak sistemin çalışmasını engellersinizdir soru.
gibi.
Şimdi biz parlamenter sistemi yüzümüze gözümüze bulaştırmışken bunu düzeltelim diye çalışacağımıza çok çok kolay bir emniyet subabımız varmış meğer. Ben bildim. Sorun sistemde aslında, sorun bizde değil arkadaşlar.
Evet.
Biz parlamenter sistemi bir kenara bırakalım. Başkanlık sistemini getirelim. Bu defa da tabii başkanlık sisteminin ta oturması için bir 5-6 yıl, 7 yıl falan. Bekleyin, sabredin göreceksiniz diye bir güzel bir mazeretimiz olacak. Sonra bir 10 yıl geçecek. Sonra dönüp diyeceğiz ki ha demek ki başkanlık sistemi de bizim için değilmiş. O zaman başka bir şey çıkaracağız.
Ya da diyeceğiz ki sistemde değil mi sorun?
Tamam mı? Yani sorun sistemde değildir. Bunu ben net olarak Görüşümü belirtebilirim.
Yani devlet dairelerinde işin yürümüyorsa bu işte parlamenter sistemin problemi değildir.
Kesinlikle.
Ne bileyim başka şekillerde yolların yapılmıyorsa, ne bileyim altyapın sağlam olmuyorsa bunun nedeni parlamenter sistem değil ki. Biz neyi suçluyoruz yani?
Kesinlikle. O sistemin içerisinde olan aynı insanları oradan çıkarıp başka bir sisteme koyarsanız o sistemin de çalışmamasını sağlayacaklardır. Çünkü konu bizim esas sıkıntımız insan kaynağımızda. O da biziz yani.
Evet.
Yani birine parmak uzatıp da ya sorun sensin demiyorum. Sorun biziz diyorum. Yani biz hepimiz. Seçen de, seçilen de, bürokratı da, özel sektördeki de hepimiz bu sistemin parçası olduğumuza göre sistemdeki sıkıntı varsa büyük bir çoğunluğunu da sıkıntıyı yaratan da bizleriz. Şimdi parlamenter sistemi neden sakıncalı bulan arkadaşlar var? Onların argümanı ne? Şu. Koalisyon hükümetlerine getirdiği için genelde istikrarsızlık getiriyor.
Evet. Birlikte yönetmeyi bilmiyoruz mu yoksa şey mi?
Şimdi ben bunu da eleştiririm. Çünkü koalisyonla yönetilen birkaç ülke sayayım size. Yıllardır hiçbir zaman tek parti iktidarı olmayan Almanya, Hollanda. Yani devam edebilirim. Tamam mı? Bu ülkelerde siyasi açıdan bir istikrar yok mu? Var. Ekonomik açıdan bir istikrar yok mu? Var.
Ki biz öyle bir ülke olmak istiyoruz bu arada.
Tamam mı? Yani neden mesela onları seçtim? Çünkü cidden ciddi bir şekilde aynı sistemi uygulayıp ciddi bir şekilde doğru sonuçları elde eden ülkeler. Demek ki bu tezata bakmamız lazım.
Yani bizim şeyde mi sorun var? Yani hep bu çünkü söyle bizim kültürümüze uygun değil deriz mesela bu yönetim şekli.
Evet.
Hatta onunla ilgili bazı geyikler de yapılır işte. 5 tane Alman'ı bir yere koyarsın.
Evet.
Onlar bir lider seçer ve devam ederler. 5 tane Türk'ü bir yere koyarsın. Önce iki iki ayrılırlar. Bir tanesi de kendisini lider seçer. O ikisi birini seçer. Sonra üçü bir lider seçer falan filan. Yani orada kendi arasında lider seçip devam etmek, başarıya ulaşmak yoktur. Yani biz hepimiz lider olmak, hepimiz yönetici olmak isteriz. Vasfımız var mı yok mu sormayız.
Zaten Yeşilırmak'tan Dip Karpaz'a kadar yürüyerek gidecek olsak kaç kişiye biz başkan deriz? Geçerken merhaba başkan deriz. <laughs> Bir düşün bakayım. <laughs>
<laughs> Evet, ciddi bir başkan enflasyonu.
Hepimiz bir şeyin başkanıyız bu ülkede.
Ciddi bir başkan enflasyonumuz var, orası kesin zaten.
<laughs>
Yani o da yani bilmiyorum bunu seviyor muyuz? Yapıp yapmamamız da
Şimdi aynen yani tespitin doğru. Çünkü yani biz sistem tek başına Sihirli bir değnek değildir. Bu sistemin parçası olan insanlardır. Bunu çalıştıracak olanlar da insanlardır. Yani sistem dediğin kurallar, anayasası, değil mi?
Tabii yani tüzükleri, yasaları vesairesi.
Ve bütün yasalar falan. Aynen bu. Alın aynısını getirin. Yani mesela başarılı bir ülkeyi seçin. Aynı yasaları getirin buraya koyun. Aynısını. Biz onu yine çalıştıramıyoruz şu anda. Kaldı ki burada kurulan, bahsettiğin gibi rahmetli babamın da yer aldığı bir kurucu ekipten bahsediyoruz devletimiz açısından.
Sorun orada.
Anayasa yazılırken mesela Anayasa Komisyonu'ndaydı. Bizim evde sabahlarlardı. Türkiye'den gelen profesörler, anayasa Mümtaz Soysal'dır falan. Buradaki arkadaşları babamların. Yani virgülüne kadar nereye gireceğinin tartışmasını yaparlardı sabahlara kadar ki anayasa olabileceği kadar iyi olsun. Tamam mı? Şimdi bu insanlar bunu bu kadar emekle çıkarırken ortaya bu bir temel olsun, bunun üzerine bir şey inşa edelim diye yaptı.
Yani o temel oldu, inşa başladı. Fakat yıllar geçtikçe maalesef temel sarsıldı. Temeldeki uygulamalara ya da yazılı çizili unsurlara uyulmadı. Şu anda da problemimiz o değil mi? Yani yasamız yok mu? Var.
Ben sana görüşümü tam olarak söyleyeyim. Bu işin çalışmamasının sebebi, tamam mı?
Pardon.
Biz izliyoruz falan ama bu aslında etrafından dolaşmak olur. Çok genelleme olur. Biz bu işin çalışmamasının sebebi ki başında çalışıyordu.
Evet.
74 öncesinde de çalışıyordu. Devlet yokken bile içerisindeki insanların niyeti yaşamaktı, var olmaktı, birlik olmaktı, biz olmaktı.
Aynen.
Yani bir ortak tehdit vardı. Bu tehdide karşı birleşildi ve gayet de güzel bu iş başarıldı. Devlet mekanizması da tıkır tıkır çalışıyordu. İngiliz'den gelen bir bürokrasimiz vardı ve devam ediyordu.
Ve hedef vardı.
Tabii ki. Ama şimdiki geldiğimiz noktada bir noktada, yani çizgiyi de çizebiliriz bir noktada ama oraya geldi, tamam mı? Ve bu bizim kurucularımızın yönetiminden çıkıp bir sonraki grubun yönetimine geldi.
Nesle.
O grup da bu bayrağı alıp daha ileriye taşıyacağına bir dakika ya dedi. Yani artık bir tehdit yok, bir şey yok. Paylaşma zamanı. Zenginliğimizi paylaşma zamanı. İşte o noktada insan çıkarına dönüşmeye başladı.
Evet. Ve orada
Tamam mı? Siyasi kişiden değil sadece etrafındakilerden de. Dolayısıyla benim istediğimi bana yapmazsan sana oy vermeye döndü. Yani önce seçmenin bir tehdidi var. Siyasetçinin de geriye dönük tehdidine bana oy vermezsen ben de senin işini yapmam. Tamam, oldu bitti işte. Sistemin bozulma noktası bu. Biz bundan çıkmaya karar verdik mi vermedik midir esas soru. Bu başkanlık sistemi olabilecek bir şey değil.
evet,
Kaldı ki bence başkanlık sistemi bizim için çok kötü bir şey olur ha. Çünkü bence başkanlık diktatörlüğüne dönecek bir sistemi getiririz buraya.
yapı olur. Peki şimdi bence 74 öncesi öyle bir hedef vardı. Ve bu hedef doğrultusunda birlik beraberlik oldu.
Evet.
Bir tek amaç. Şimdiye gelelim.
Şu anki Cumhurbaşkanı adaylarından bir hedef görebiliyor musun? Yani bizim problemimiz aslında bir hedefimiz olsa bu bireysel anlamda yaşamımızda da öyledir. Yani üniversiteyi bitirmek istersin, bir hedefin vardır, çalışırsın, bitirirsin.
Evet.
Şirketini büyük bir noktaya taşımak istersin, daha çok çalışırsın, o doğrultuda adımlar atarsın ve o hedefe doğru ilerlersin.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimini şu böyle dedi, bu böyle dedi diye tartışmak değil de istediğim nokta şu. Bu durum tespiti yapılıp da hedefimiz bu olmalı, toplumu bu hedefe doğru yöneltmeliyiz diye acaba bir söylem, bir konuşma oluyor mu? Veya öyle bir şey duydun mu? Manifestolarda, sloganlarda vesairede.
Şimdi güzel bir soru ama ne yazık ki böyle evet hayır diye cevap verilebilecek bir soru da değil. Çünkü 11 tane adaydan bahsediyoruz. Yapılan yani kamu yoklamalarına inanacak olursak işte 4-5 tanesi daha fazla yukarıda veya basının dikkat ettiği 4-5 kişi var diyelim.
Öyle gözüküyor ya da. Evet.
Şimdi burada halen Cumhurbaşkanı olan Sayın Akıncı'nın duruşu aslında belki de en bulanık olan, ilginç bir şekilde herhangi bir konuyu öne çıkarmıyor yani.
Evet.
Ya ben buradayım, değişmeye gerek yok noktasında.
Diyor. Evet.
Dolayısıyla soruna şu andaki Cumhurbaşkanı açısından cevap verecek olsak net bir hedef var mı? Yok. Yani deneyim var, devam edelim gibi bir şey, argüman da yok yani.
Evet.
Sadece ben buradayım.
Yani orada tabii terminolojiye de girebiliriz. İşte federasyondu, konfederasyondu, oydu, buydu, realisti değildi.
İşte o noktada ayırabiliriz kendilerini aslında.
Evet.
Yani federasyon hedefinin devam etmesini savunan adaylar ve federasyon hedefinin artık öldüğünü, başka bir yola gidilmesi gereken bir şey olduğuna inanan adaylar olarak ayırabiliriz aslında ikiye.
Evet.
Bu da aslında ayrışımı başlatır. İşte yani hedefler konusunda başlatır.
Evet.
Halkımızın da aslında bence daha fazla oy vermeye çalışırken, karar vermeye çalışırken kime oy verecekleriyle ilgili bence bu nokta birinci olacak. Ondan sonra ikinci olarak buna inanan, yani bu yola baş koyan hangi aday bana daha yakın gibisinden. Bir de tabii partiler arası yarışmaya da döndü. O da bir garip bence. Yani Cumhurbaşkanlığımız anayasal konumundan dolayı partiler üstü bir olay.
Evet.
Hatta belki de Cumhurbaşkanlığı aday olabilmek için bağımsız olmanız gerekir gibi belki de bir mevzuatta, bir anayasada bir değişikliğe bile ihtiyaç var bence belki de. Çünkü yani tartışılabilecek bir şey.
Yani o biraz şeyi engel tartışılır.
Ben kendi görüşümü söylüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü partiler işin içine girdiği anda bence genel seçimden çok bir farkı kalmıyor. O zaman da zaten sıkıntımız olan partizanlık Cumhurbaşkanlığından öne çıkmaya başlıyor. Yani dolayısıyla Cumhurbaşkanı seçildiği andan itibaren hepimizin Cumhurbaşkanı olacağına göre, herhangi bir partinin temsilcisi olmayacağına göre bence aday oldukları andan itibaren böyle davranmaları daha da doğru olur.
Evet. Tabii bunları daha da konuşacağız, tartışacağız. Yani bu zaman gösterecek bunu. Seçim olacak. Fakat Beni üzen nokta, başta girişte söylediğimiz gibi işte mesela şimdi gün batımı var.
Evet.
Bu arada izleyicilerimiz de bunu görebilirler yani.
Evet.
<laughs> Avucunun içinde her yeri.
Aslında konuyu değiştirmek istemem ama seni ve arkadaşlarını tebrik etmek isterim. Çünkü bu bir ilk.
Evet.
Yani ülkemizde böyle bir konsepte böyle bir program yapılmamıştır.
Evet yani bunu,
Dolayısıyla her açıdan yeni oluyor. Yani hem sosyal medyadaki YouTube kanalında yayınlanacak olmasından tutun, interaktif olması.
evet. Evet. Tabii tabii her şeyiyle ama illaki hatalarımız olabilir, bunu söyleyelim ama günün sonunda biz farklı bir şey yapmaya çalıştık.
Evet.
Umarım ilerleyen zamanlarda hataları da gideririz. Ama güzel bir şey olacağını en azından yıllar önce bir izleyicim bir yorumda bulunmuştu. Demişti ki ya Kıbrıs kadar güzel bir ülke yok. Tıkındınız hepiniz şeyin içerisine, stüdyoya.
<laughs> Stüdyoya. <laughs> Doğru.
Kalktınız bunu şey yapıyorsunuz falan diye. Benim amacım da biraz da aslında Kıbrıs'ın bu işte gün batımını burada, yarın öbür gün Girne Limanı'nda, Girne Kalesi'nde, farklı farklı yerlerde bu şekilde programlar yapıp hem bizi izleyenlerin ülkenin genelini görebilmesi için hem de bu arada vız vız sesler geliyor.
Evet. Evet.
<laughs> Tepemizde de drone dolaşıyor.
<laughs>
Yani tam olarak <laughs> evet, Türkiye'nin gönderdiği siyah.
SİHA'lar mı geliyor?
<laughs> Tam olarak işte detaylı görüntüleri vermek istiyoruz izleyicilerimize, bunu belirteyim. Her neyse, şüphesiz ki artık hani sona da doğru geliyoruz. Çok uzun uzun sohbetler olmayacak bunlar. Yarım saat, 20 dakika olacak. Sona da geliyoruz sohbetimizde. Biraz da insanlara bu dönemde farklı bir düşünce yapısını vermek için aslında bunları konuşmayı tercih ettim. İşte Akıncı bunu dedi, şu bunu dedi, bu bunu dediden öte bu işin farklı boyutlarını konuşmaktandı aslında kastım.
Evet.
Dolayısıyla bizim burada yapabileceğimiz şey ne olmalı? Sürekli hani bu var, bu var durum tespitinden öte önerimiz nedir?
Cumhurbaşkanı seçimi için
Genel anlamda ve Cumhurbaşkanlığı seçimi.
yani Cumhurbaşkanı seçimi için benim önerim halkımızın bir ufak tefek konulardaki ayrışımları değil, adayların her birinin genel olarak bizim liderimiz olarak o koltuğu nasıl dolduracağını bir düşünmeleridir.
Asıl mesele o.
Gerisi fasafiso. Tamamen detay gerisi, teferruat. Yani kurucu Cumhurbaşkanımız Denktaş'ı bir düşünün. Onun döneminde Cumhurbaşkanı ne kadar etkin bir pozisyonda olduğunu düşünün.
Şey olarak da tabii.
Hem dış politikada hem iç politikada hem de insanlara verdiği güven açısından. Şimdi Onun yerine başka birini seçeceğiz o makama. Bunu düşünerek bir oy vermek lazım.
Evet. Bunları düşünmek lazım. Peki sistemden bahsettik.
Evet.
Sistemin düzelmesi için vereceğiniz bir mesaj var mı?
Sistemin düzelmesi için vereceğimiz mesaj ancak ve ancak her şeyin bizde başladığını vurgulamaktır.
Kabullenmekle başlıyor.
Yani bugün bir bürokrat arkadaşla bu konuyu da konuşuyorduk. Şöyle bir şey söyledim.
Denk geldi.
Dedim ki ben ülkeye dönüş yaptığımda en fazla beni rahatsız eden şeylerden bir tanesi kuralsızlıktı. Yani kurallar var ama uymaya niyet yok. Şimdi süpermarkete gittiğinde iki çizginin arasında park etmeyi reddeden kişi ondan sonra gelir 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 bu çocuğunu da yetiştirir ya, o çocuk büyür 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 gelir en üst düzeydeki bir bürokrat olur. Kuralları uygulayacağına dönüp size der ki merak etme hallederiz.
Evet. Bu bile bir gösterge.
Bunu değiştirmek lazım.
Evet.
Yani mentalitemizi, yani bugünden itibaren ben artık çocuklarımı kurallara uyacak şekilde ve ülkemizin yücelmesini sağlayacak şekilde yetiştirmek istiyorum diyeceksiniz.
Evet.
Ondan sonra altını doldurun onun.
Bununla ilgili şöyle yorumlar yapılıyor aslında. Hani işte İngiltere'de yaşayan adam veya buradaki adamı İngiltere'ye koyuyorsun, bu adam bu kurallara uyuyor. Ama burada uymuyor veya İngiltere'deki adam buraya gelince o da uymuyor.
Ben o zaman uymuyorum bu kurala. Çünkü ben hala da uyuyorum.
Yorum, evet. Yani denetim olarak gerekliliğinden bahsediliyor ama bence bu kolaycılık.
<laughs>
İnsan önce kendi denetimini yapmalı. Mesela bizim medyada da bir öz denetim denen bir şey vardır.
Kesinlikle. Zaten tam söylemeye çalıştım o.
Yani işte programa çıkıyorsan, bir şeyler konuşuyorsan bir öz denetimin olmalı ve önce sen kendini denetlemelisin.
Evet. Tabii.
Söyleyeceğin cümlelerden, kelimelerden mesulsün çünkü.
Tabii ki.
Her neyse, dolayısıyla kolaycılığa kaçmayalım. Yani illa bir ceza
Ya biz sadece kendi davranışlarımızı kontrol altında tutabiliriz.
kontrol altına alalım.
Seninkini değil. O zaman ben kendim gerekeni yapacağım.
Kurallara uyalım.
Çocuklarıma da onu öğreteceğim. Kurallara ben uyacağım. Seçim zamanı ise seçim zamanı fark etmez. Aynı şekilde davranacağım. Ondan sonra senden bunu yapmanı bekleyeceğim.
Aynen. Bu yönde bir benzetme yapayım. Bu bir trafikte ilerlemek gibi bir şeydir. Trafik kuralına uymazsanız hem kendi hayatınızı hem başkasının hayatını tehlikeye atarsınız.
Evet.
Dolayısıyla trafik kuralına uymak gibi hayatın her aşamasında işte engelli park yeri ise oraya park etmemek, park çizgisine dikkat etmek, işte maskeli girilmiyorsa maskesiz girmemek, dezenfektan kullanmak gibi, insanları riske atıcı şeyler yapmamak gibi.
Evet.
Yani hayatın içerisinde bu hayatı hep birlikte kullandığımızı unutmadan o kurallara uygun hareket etmek. İlla birinin bu konuda kural koymasına da gerek yok. Çünkü zaten yaşam ortak ve orada evet gerekliliği de bir.
Doğrunun ne olduğunu biliyoruz. Bakın çöpü oraya atmamamız gerektiğini biliyorsak atmayalım.
Atmayalım.
Şimdi bunlar yani nedir bugün çıkmış da bana vaaz veriyorlar gibi algılanmasın. Söylemeye çalıştığım esas bu bir tane yani bu bir şey çığ gibi başlar büyümeye.
Bu tepeden tırnağa bir durum.
Yani bir defa uymaya başladığınızda bu devam eder.
Evet.
Ve bu belli bir disiplin getirir.
Devam et. Aynen.
Yaşam disiplini de bizi siyasi istikrarlılığa da götürecektir.
Her konuda da daha iyiye götürecektir.
Daha iyiye götürecektir. Şüphesiz öyle. Güneşimizi batırdık. Yavaş yavaş da <laughs> bu arada Fora'dayız. Fora'da Merit Park'ın güzel bir restoranındayız.
Müthiş bir konumdayız. Yani bundan iyisi can sağlığı.
Evet, harika bir yerdeyiz. Kervansaray plajı, karşımızda Merit Kristal var, Merit Royal var. İşte Alsancak, işte Çıkarma plajı orada. Aslında tarihi bir noktayı da görüyoruz buradan.
Evet.
Özet olarak bugünkü aslında konuşmamız, sohbetimizin temeli en küçük şeyden başlayarak en tepeye kadar, yani bugün normal bir vatandaştan tepedeki işte arada muhtar olur, o olur, bu olur fark etmez. Tepedeki cumhurbaşkanına kadar hepimizin kendi sorumlulukları var ve bu sorumlulukları mutlaka yerine getirmeliyiz. Aksi halde bu birlikte yaşam, hani o trafik olayında olduğu gibi yolları nasıl ortak kullanıyorsak hayatı da birlikte paylaşıyoruz. Nasıl orada kurallara uyuyorsak burada da uymak zorundayız.
Kesinlikle. Ülkemizi ancak bu şekilde daha iyi bir noktaya getirebiliriz.
Evet. Ve şikayet etme lüksümüz de yok eğer yapmıyorsak. Bizde çok fazlasıyla var bu.
Kesinlikle.
Yani çöpü gidiyor oraya atıyor, sonra bir yer, her yer çöplük diyor. Ya sen <laughs> hayret bir şey.
Bu ülke çok pis diyor.
Yani maalesef böyleyiz. Umarız düzeliriz.
İnşallah.
Yani söylemde Avrupalıyız, yaşamda değiliz maalesef.
Olmamamız için bir sebep yok. İşte bu dediğimiz detaylardan başlar iş. Şeytan detaylarda gizli.
Detaylardan başla. Kesinlikle. Serhat Kotak, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu. Her zamanki gibi.
Keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Evet, uzun yıllar birlikte program yaptık Serhat Kotak'la. Dolayısıyla 360 Sohbetler'in ilk programının da Serhat Kotak'la olmasını uygun gördüm. Ve doğrusu da buydu bence. Çok da güzel, keyifli, her zamanki gibi bir sohbet oldu. Tekrar 360 Sohbetler'de yeniden görüşeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.